Çok mu özlemiş babasını bunlar? Çok mu özlemiş babasını bunlar? Çok mu özledim babam? Dur. Bak köpük de geldi. Gel köpük gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel annecik de geldi, gel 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 gel. Tamam durun durun, kafam karıştı, durun. Durun, ortalık karıştı. Durun. Dur dur. Hey Allah'ım. Gelin bakalım. Gel. Bunlar burada yesin. Sen git orada ye. Bak annecik döver seni. Git oraya. Şşt! Annecik. Hey! Buraya gel. Yapma öyle. Bak. Yapma öyle, buraya gel. Sanki burada yok. Sen böyle değildin. Ne oldu sana? Hadi sen orada ye, gel. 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 Gel burada ye. Gel. Ye orada. Orada yer var. Koş. Annecik de kafayı sıyırdı. Seni gebertirim. Mikrop anne. Aa. Sen orada yiyesin yavrum sen. Ne bekliyorsun? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi afiyet olsun.